Öyle zamanlar oluyor ki yapmamız gereken bir sürü şey var ama günün sonunda elde ne var? Kendimize ya ben bugün ne yaptım diye sorduğumuzda cevap bile veremiyoruz. Bazen gaza gelip yapılacaklar listesi falan hazırlıyoruz ama günün sonunda tek bir tik bile atılmamış oluyor. Zaman yönetimi tekniklerini araştıralım diyoruz. Sanki onlar bizim için değil de robotlar için yapılmış gibi. Keşke şöyle Gandalf gibi, Dumbledore gibi bir dede olsa da bize yol gösterse. Vallahi size dedeme de bulamam ama güzel haberlerim var. YouTube ve Google çalışanları olan Jake Knapp ve John Zeratsky kafayı zaman yönetimi ve verimlilik gibi konulara takmış olan iki yazılımcıydı. Bu konuda o kadar çok çalışma yaptılar, o kadar çok ilerlediler ki artık Google onları zaman yönetiminden sorumlu kişiler yaptı. Google çalışanları üzerinde bir sürü verimlilik ve zaman yönetimi tekniği denediler, bu teknikleri geliştirdiler ve en etkili olanları ortaya çıkardılar. Onların ortaya çıkardığı bu yöntemler piyasadaki o bir sürü gördüğümüz popüler zaman yönetimi tekniklerine göre çok daha uygulanabilir. Bir kere mekanik değiller. Adamı hiç korkutmuyor. Zaman yönetimiyle ilgili bir sürü teknik var ama bunları araştırdığınızda şunu fark edersiniz. Ya bunları uygulayacak iradem olsa zaten benim bu yöntemlere bile ihtiyacım kalmayabilir. Önemli olan sadece planlamak değil ki, planı dedem de yapar. Böyle katı mekanik planlar, hedefler koyup da bunlara uyabilen insanların zaten bu videoyu izlemeye ihtiyacı yok. Ha, işe yarıyor mu? Yarıyor. Çok mantıklı teknikler ama bunlar genellikle şirketlerde işe yarıyor. Neden şirketlerde işe yarıyor? Çünkü orada bir denetim mekanizması var. Uymazsanız adamı oyarlar. İşin içerisinde bir mecburiyet var ya da bir sürü kişi bunu bir arada uyguladığı için diğer arkadaşlara karşı bir sorumluluk var. E bu da bir nevi mecburiyettir. Evet, bu yöntemleri buralarda uygulayabiliriz. E ama biz ne yapacağız? Neyse, Jake ve John amcalar bu yöntemleri şirketlere veya robot iradeli insanlara değil de bizim gibi yanar döner iradeli insanlara nasıl uygulayabileceklerini araştırdılar, buldular. Gelelim tekniklerine. Bize önerdikleri ilk teknikse şu: günün odak noktasını belirlemek. Kulağa çok basit geldiğinin farkındayım ama inanın bir o kadar da etkili. E neymiş günün odak noktası diye soranlarınız olacaktır. Her gün için sadece bir odak noktası, yani tek bir yapılacak iş belirleyeceğiz. Evet, biliyorum yapılması gereken bir sürü iş var. Tabii ki tek bir tane iş yapmayacağız. Bir sürü iş yapabiliriz ama bir tanesini odak noktası olarak belirliyoruz. Kolay gözükse de başlangıçta bunu belirlemek aslında bayağı zor olabilir. Çünkü hele bu yöntemleri yeni yeni deneyen insanların zihni çok doludur. Önceliklendirmeyi yapmaya alışkın değildir ki beyni sağlıklı bir seçim yapamayabilir. Zamanı planlamaya karar verdiğiniz ilk gün gaza gelip de kağıda on tane şey yazarsanız, hele hele iyice gaza gelip de bunları saatli saatli yazarsanız Bunun sonu sadece hüsran olur. Ha, on tane şey yazıp bir de saatli saatli yapabilen, bunu ertesi günlerde uygulayabilen birileri varsa biz zaten bu kanalın aboneleri olarak ona mürit olmaya hazırız. Peki odak noktası ne olabilir? Haftalardır bekleyen bir işi, bekleyen bir raporu yazmak olabilir mesela. Veya aylardır başlamadığımız şu sporu yapmak için ilk defa spor salonuna gitmek, odayı düzenlemek, bir ödevi yapmak, müşteri için önemli bir teklif hazırlamak, hatta çocuğu parka götürmek bile olabilir. O günün sabahı veya bir gün önceden yapmamız gereken şeylerden bir tanesini seçiyoruz ve kağıda yazıyoruz. Bu kağıdı da mümkünse sürekli görebileceğimiz bir yere koyuyoruz veya cebimize koyuyoruz. Şu kağıda yazma olayını, hele hele diğer insanların da göreceği bir yere koyma olayını pek fazla yapamıyoruz biz Türkler olarak. Hele erkeklerde bu işte ciddi bir kompleks var, onun farkındayım. Ya bunu sanki utanılacak bir şeymiş gibi görüyorlar. Hedeflerini yazmak, yazarak planlamak ve bunu asmak çok mu concik geliyor, çok mu sosyetik geliyor nedir? Ya da ezik mi gösterdiğini düşünüyorlar bilmiyorum. Ama bu kompleksten kurtulur da bunu yazarsak inanın çok daha etkili oluyor bu yöntem ve anlatacağım diğer yöntemler. Odak noktası bir gün içerisinde yapabileceğimiz tek şey değildir tabii ki. Sonuçta birçoğumuz patronumuza hayır diyemeyiz ya da bir mesaj geldiğinde ya da bir mail geldiğinde mail kutumuzu göz ardı edemeyiz. Ama odak noktasını seçmek zamanın iplerini dış etmenlerin elinden alır, bizim elimize verir. Bizlere proaktif olmak için inanılmaz bir şans tanır. Böyle verimsiz, ne idüğü belirsiz, kara delik gibi bir güne karşı, dış dünyanın bizden istediği sürekli o acil isteklere karşı harika bir savunma sağlar. Neyse, günün odak noktası nedir sorusunu sorduk. Sorduk da bunun cevabı bu kadar kolay mı? Çünkü her şey öncelikli gözüküyor. Yarın proje tesliminin de son günü. Aynı zamanda bir tane gösteri vardı. Aylar önceden bilet almıştım. E ona da gitmem lazım. Yakın arkadaşlarımdan birinin doğum günü var. E ona hediye de almam lazım birkaç gün içinde. Belim de ağrıyor. Bu bel ağrısıyla çalışamam ki, bir egzersiz de yapmam lazım. Hayda, e hangisini seçeceğim ya? Hepsi öncelikli. Bak başta nasıl kolay gelmişti odak noktası seçmek, değil mi? Bir tane işi seçiyordun, bitiyordu. Bak ama kazıklaşmaya başladı. Allah razı olsun bu John Zeratsky ve Jake Knapp, çok değişik isimleri var. Bu uzmanlar bize bu konuda da yol gösteriyorlar. Yani odak noktasını nasıl seçeceğimiz konusunda da yöntemler geliştirmişler. İki tane temel yol var. Birincisi aciliyet. Bu yoldan gidecekseniz soru şu: bugün yapmam gereken ve üzerimde baskı oluşturan en önemli şey nedir? Soru bu. Bugün gerçekleşmesi gereken bir şey varsa odak noktası odur. Yani özellikle teslim süresi olan bir işse en mantıklısı Onu odak noktası yapmaktır. Ama on saat süren bir iş olmasın. Tabii on dakika süren bir iş de olmasın. Arayı bulmanız lazım. Aciliyet yolundan gidebilirsiniz. Ama tek yol bu değil. Aciliyet bazen çok sevimsiz değil mi? Şimdi gelelim diğer yola. İkinci yolsa aciliyet değil de tatmin ve sevince odaklanmak. Kendinize soracağınız soru şu: o gün neye odaklanırsanız daha fazla tatmin yaşarsınız ya da daha fazla sevinç yaşarsınız. Belki kafanızda uzun zamandır dönüp duran bir proje vardır ve bir iki saat sürecek bir ilk adımı vardır. Onu atmamışsınızdır ve bu adımı bir atarsanız size müthiş bir tatmin yaşatacaktır. Alın size odak noktası. Ya da bu yaz tatile gitmeyi planlıyorsunuzdur ama da otel seçmemişsinizdir. Bir yarım saat, bir saat sürecek bir iş. E alın. Bu da güzel bir odak noktası. Gayet tatmin de yaşatır adama. Bugün güzel bir şey yaptım, bir işi hallettim dedirtir. Gitarla çalacağınız yeni bir şarkı öğrenmekten tutun da çocuğunuzu parka götürmek de olabilir. Özetle odak noktası seçmek illaki acil olanı seçmek demek değildir. Hatta size bir sır vereyim. Acil olan şeyler zaten yumurta kapıya dayandığında kendiliğinden olur. Bir tane odak noktasını seçin. Bu konudaki tek ilkemiz şu: bu beş on dakikalık bir şey olmasın ama beş on saatlik bir şey de olmasın. Bu Jake ve John amcalar bu konuda bize kırk beş ila doksan dakikalık orta ölçekteki işleri odak noktası olarak seçmeyi öneriyor. Odak noktası gün içinde de değişebilir. Hayat sürprizlerle dolu, bir odak noktası seçersiniz. Ertesi günü hiç o modunuzda değilsinizdir. Alakasız şeyler olmuştur dünyada. Değiştirmek zorunda kalırsınız. Hiç sorun değil. Yeter ki gözünüzü korkutmayın. Günün ortasında bile odak noktanıza karar verebilir veya değiştirebilirsiniz. Evet, günün odak noktasını seçtik ama şimdi bunu başarıyla tamamlayabilmek için son bir şey daha yapacağız. Daha önceki videolarda ne demiştik? Bir karar verdikten sonra o işi nerede ve ne zaman yapacağımızı da düşünürsek o işin olma ihtimalini tam üç kat arttırıyorduk. Bu konuda bir deney de vardı. Onu da şu videoda izleyebilirsiniz. Yani odak noktasını seçtikten sonra onu burada yapacağım ve şu saatte yapacağım demek işi çok daha etkili hale getiriyor ama yine daha sevimli hale getirebiliriz. Çünkü saat tam üçte yapacağım, saat tam beşte yapacağım demek de sevimsiz olabilir. Hatta bazen gerçekçi değil. Çünkü hayat öyle akışkan, öyle dinamik bir şey ki saat tam üçte yapamayabiliriz. E kayar, kaydıktan sonra tamam bu plan zaten kaydı deyip vazgeçebiliriz. Daha güçlü hale getirmenin bir yolu daha var. Nerede ve ne zamandaki ne zaman sorusunu sormak yerine şundan sonra yapacağım demek çok daha etkili ve sevimli. Yine bunu da kanıtlayan Diderot Etkisi isimli videomu da izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Saat tam üçte odamda çalışmaya başlayacağım demek yerine duştan sonra odama geçip laptopu açacağım demek çok daha etkiliydi. Veya kafeye gidip bilgisayarımı açacağım, kahve geldikten sonra başlayacağım demek şu saatte yapacağımdan daha sevimli ve daha etkili.
Daha gerçekçi. Ha, elbette zaman yönetimi bu kadar değil. Bu adımı sağlamlaştırmadan diğerine gidersek spora daha yeni ilk başlayan bir insanın elli kilo kaldırmaya çalışması gibi saçmalarız. Çok kolay ve çok basitmiş gibi gözüken bu odak noktasını seçme olayı bizde çok ciddi bir gelişme sağlayacak. Günün sonunda tatmin olacaksınız. Kendinize güveniniz gün be gün artacak ve yavaş yavaş ben zamanı yönetebiliyorum, zamanımı verimli kullanabiliyorum, ben iradeli biriyim gibi sesler içinizde yükselmeye başlayacak. Kendinize zaman yönetimi yapmaya çalışan birisi değil de zamanı zaten verimli kullanabilen birisi gözüyle bakacaksınız. O çok korktuğumuz ve gerçekçi gelmeyen planlamalar, to-do listler bir öcü olmaktan çıkacak. Zaman yönetimi kendini kısıtlamaktan ibaret değildir. Hatta kendini kısıtlamak hiç değildir. Zamanın içerisine belli başlı raptiyeler yani sabitleyiciler koyarak arada istediğiniz gibi özgür olabilirsiniz ve inanın bu özgürlük böyle bomboş mesnetsiz bir özgürlükten çok daha fazla keyif verir.